Arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle kupa kasma taktiğini yapacağız. Yani bir tane kupa kasma taktiği var. Kardeşimle onu yapacağız. Bir dakika. Şu rahatsız etmeyi açayım da. Arkadaşlar bugün yani bir tane taktik var arkadaşlar. Çok güzel. Şu yeni gelen bir tane map var. Beleş kupa diye onu yapacağız. Neyse, oyun oynarken göstereyim. Kerem Penny. Ben Jessie seçiyorum arkadaşlar. Kerem de Penny seçiyor. Yok, ben Nita seçiyorum arkadaşlar. Kerem de Jessie seçiyor. Tamam.
Arkadaşlar dediklerine göre buna galiba troll map diyorlar.
Jessie nerede? Ha, ben Nita. Heh. Arkadaşlar ben de yıldız gücü olduğu için bunu seçiyorum. Hazıra bas Kerem. Arkadaşlar bu çok yani kupa kasılmıyor bundan. Nedense anlamadım ama arkadaşlar yani görev yapmak istiyorsanız bu map'te hemen yapabilirsiniz. Kerem gördüğünüz gibi ultisini dolduramadı daha, bir saniye. Ultisini doldurunca arkadaşlar, doldur Kerem ultini artık. Ben doldurdum arkadaşlar.
Ben dolduramadım, sen at ben sen.
Ayımı atıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem ultisini doldurursa eğer ya şey yapma ihtimali yok arkadaşlar.
Doldurmama da gerek yok.
Yenilmeme ihtimalimiz yok arkadaşlar. Yenilmeme ihtimalimiz yok.
İyi tamam.
Bir daha hazıra bas. Birazdan bitecek ya map, o yüzden.
Ben fark etmemişim.
Şimdi Kerem ultisini doldursun, ben de dolduracağım. Arkadaşlar Kerem ultisini doldurursa zaten yani bizim şey yapmamıza da gerek yok. Ulti doldurmamıza bile gerek yok.
Biz
Arkadaşlar Nita, yanınıza bir tane Nita bulun.
doldurdum.
Şimdi Kerem o tarafa gidip ultiyi oraya atıyor. Ben de gidip ayımı oraya atıyorum. Hemencik bitiriyoruz işi. Zaten arkadaşlar bu map bitti ama bir daha gelir mi bilmiyorum. Aslında böyle bir şey gelirse size kupa kasma taktiğini göstereyim dedim.
Arkadaşlar bug bulduk.
Evet.
Önceden de hep oldu.
Bunu kendimiz bulduk. Arkadaşlar bu arada ben bundan önce bir tane şey bulmuştum. Yapmıştım. Deney şey yapmıştım ya. Ya Kerem hadi hazıra bas. Deney videosu yapmıştım ya. Deney videosunda arkadaşlar ben yanlış yapmışım. Arkadaşlar su yerine sirke koymanız gerekiyordu. O yüzden devamını çekmedim. Arkadaşlar su yerine sirke koyarsanız o dediklerim olacak videoda. Yani şey olacak arkadaşlar, yumurta yumuşayacak ve arkadaşlar ışık tuttuğunuzda parlamaya başlayacak, gece lambası gibi arkadaşlar. Olay oydu ama ben sirke yerine su koyduğum için deneyi yanlış yaptım. Siz su yerine sirke koyarsanız olabilir.
Bir gün bekleteceksiniz dediğim gibi o videoda söylemiştim. İşte arkadaşlar böyle kolay kupa kasılıyor. Gördünüz, hazıra basma Kerem, boş ver. Biz bu şekilde Kerem'le neredeyse 20 kademe falan yaptık değil mi Kerem?
Hı hı. 5 saatte arkadaş oynayıp çok normalde görevlerinizi böyle yapmanız gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar.
Yanınıza bir tane Jesse alırsanız zaten bitiyor.
Evet.
Biz öyle yaptık.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız bu map bitmiş olabilir. Hemen şey yapın, açın, yapın yani map'i. Bizim taktiğimizi yapın. Arkadaşlar Nita'ya gerek yok. Ama ben daha hızlı olsun diye Nita seçtim. Siz direkt Jessie seçip olayı bitirebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, bir de aynen.
İsterseniz bir kez daha yapalım.
Hatta bir de bir şey söyleyeceğim.
Kerem bence
Herhangi bir karakter seçip de yanınızda bir Jesse varsa yine de yenebilirsiniz.
direkt olay bitiyor yani.
Aynen, sadece Jesse.
Ben Jessie seçeyim bu sefer. Kerem sen şey seç, Nita.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bu arada bana bir sürü karakter çıktı.
Nita nerede?
Kerem'e de Byron çıktı. Nita Kerem, Nita.
Nerede, dur göremiyorum.
Ya şurada oğlum, görmüyor musun?
Heh.
Heh. Arkadaşlar şimdi hazıra basalım. Arkadaşlar şimdi daha detaylı göstereyim ben size. Bu arada bence bu yeni gelen güncelleme oyunun en iyi güncellemesi yani benim fikrimce. Şu ultim bir dolsun. Bir dakika. Ultimi doldurayım.
Benim de dolmadı. Dur bence bitirelim şu işi. Bizde bul var.
Tamam, benim ultim doldu ama öldüm. Aa abi. Koş koş koş.
Ayı.
Abi yenilemeyiz.
Ayı. Ayı.
Abi. Heh.
Hayır.
Şöyle bak arkadaşlar, şuraya koyuyorum. Uzaktan da sıkabilirim. Bir saniye.
Hayır ya, yetişemeyiz, imkansız.
Abi. Neyse arkadaşlar, böyle arada bir kere falan oluyor yani, arada yenilme ihtimaliniz de var ama arkadaşlar dediğim gibi bu da ne kupa kasabiliyorsunuz ne de kupa kaybedebiliyorsunuz, öyle bir avantajı var. Normal bir tane hesaplaşma da oynayalım sizinle. <laughs> Değişiklik olsun. Kerem oynayacağım benimle.
Şimdi mi?
Hı hı.
Tamam olur. Hadi.
Şeydi filan da değişti, seç.
Dur. Çift hangi?
Hı.
Ha, bence ki seçelim.
Bolluk, bolluk ve kıtlık. Sence ki seç ben. Ya da şey yapabiliriz.
Sen Edgar seç sen.
Sen Byron seçebilirsin.
Hayır hayır, bu bolluk kıtlık. Bollukla kıtlık.
Ben Crow seçeceğim.
İyi tamam.
Arkadaşlar bir kere Crow'la oynayayım videoda. İşte o yüzden o deney videosunu atmadım.
Ben arkadaşlar Byron'la biraz az kötü oynuyorum.
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse 5 like. Arkadaşlar bir tane oyun oynayacağız. Sürpriz olacak. Yani videoda bir tane oyun oynayacağız Kerem'le beraber.
5 like gelirse arkadaşlar.
Ben bilmiyorum vallahi ne olduğunu, niyeyse.
Daha yeni aklıma geldi. 5 like gelirse bir tane oyun oynayacağız. Şunu da zehirleyip öldüreyim. Hayır, arkadaşı doğdu. Kerem.
Hareket edemedim, dur dur.
Üf, Kerem ya.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç oradan kaç. La kaçsana. Niye çekiyorsun adamı kendine?
Abi kaçamadım. Ada ya kaçamazdım zaten. Ben ne yapabilirim?
Of.
Yani sen bile kurtulamazdın değil mi?
Neyse, Crow seçmeyeceğim.
Ben Byron niye seçmedim? Çünkü biraz kötü oynuyorum.
Seç. O zaman telefonları değiştirelim. Arkadaşlar şu anda benim telefonla Kerem oynuyor. Yani benim hesabım Kerem, ben Byron'la oynayacağım.
Ben hangisi seçeyim sence? Yani Jack'i mi seçeyim ben?
İstediğini seç, Jack'i seç.
Tamam hadi Edgar seçeceğim.
Crow'la da oynayabilirsin.
Edgar.
Arkadaşlar yandaki benim Byron. Hadi.
Sen hiç Edgar'ını yükseltmemişsin.
Hiç kupa kasmıyorum. Hiç sevmiyorum ben Edgar'ı.
Ben çok sevdim.
Kerem bence ortaya gitmeyelim. Ben uzaktan şöyle adam.
Hadi gel. Ben seni takip edeceğim.
Bir dakika. Ya beni niye takip ediyorsun? Git kutu kır.
He aynen. Arkadaşlar abim yani bana dokunduğunda can veriyor ya, biraz kötü oluyor. Yani canım full olduğunda tamamen yani nasıl söyleyeceğimi anlayamadım. Dur.
Kerem ya. Konuşmaktan oynayamıyorsun ki.
Oynarım da.
Öldürdüm o adamı. Ya of, ululara da gıcık oluyorum. Git. Git. Allah Allah.
Abi gel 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 abi.
Adama değmiyor da.
Abi gel şimdi uğraşma.
Dur.
Neyse.
Abi adama değmiyor ya. Ya sen de bir şey yap artık. Arkadaşlar bir de diyor ben çok güzel oynuyorum diye. Ne güzel oynuyor. Bir saattir. Git şu kutuyu kır. Beni bekle ama. Neyse. Adım sıfır yük. Dur şu.
Canımı doldurabilir.
Ya abi şu Lu ölmüyor ya.
Abi yaklaşma onlara. Onlar seni hemen öldürür.
Al can basıyorum sana.
Tamam hadi zaten full.
Ya abi git lan bir. Öldü o öldü. Ben öldürdüm. Zehirle. Arkadaşlar Kerem şeyle Byron'la aşırı kötü oynuyor.
Harbi. Onun yerine abim oynasın diye ona veriyorum.
Öldüm ama.
Ay. Zaten ölmemen imkansız ya.
Oha, nasıl yaptın lan sen onu? Aksesuar mı o?
Yo yo. Bilmem kaçabildim. Her şeyi hızlandırıyor. Ulti hemen kullanınca hızlanıyor. Oha.
Nasıl oldu o?
Aa. Dur dur. Abi vur, hemen vur.
Vuruyorum oğlum, ne dur diyorsun?
Hemen. Oo, çak.
Birinci olduk. Evet. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Size gösterdik kupa kasma taktiğini.
Az.
He.
Tamam.
Kupa kasma taktiğini size gösterdik. Gör şu map'te arkadaşlar, bakın nerede o? Şu var ya, beleş kupa. Ona girip o bizim dediğimiz taktiği yapın. Jessie tek başınıza Jessie seçip de direkt kazanabilirsiniz. Kasanın yanına o taretinizi koyup direkt bitirebiliyorsunuz. Bu da bir kupa kasma taktiği oldu arkadaşlar sizin için. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. 5 like gelirse dediğim gibi oyun çekeceğiz Kerem'le beraber. Görüşürüz.